Herkese günaydın. Umarım keyifler yerindedir. Bugün de yeni bir gün, yeni bir kısmet tabii. Arkadaşlar size bugün yani özellikle çok güzel bir konu seçtim. Yani size adam gibi bir adamdan bahsedeceğim. Yani inanılmaz bir hikaye, inanılmaz bir yani anlatmaya başlayayım. <laughs> Anlatmaya başlayayım. Şimdi efendim bu adamın adı Alexey Smertin. Alexey Gennadievich Smertin. Evet, tabii ki birçok kişiniz bilmez, yani duymamıştır. Ama ben size bahsedeceğim. Hikayeyi dinlemeye hazırsınız herhalde. Evet, 45 yaşındaki Smertin yıllar önce futbol hayatı tabii <clears throat> Irkutsk ve Buratya Özerk Cumhuriyeti, yani bir Rusya'nın Sibirya'sını düşünün ve oranın Buratya özerk bir cumhuriyettir. Orada hayatın başlangıcı, hayatının ilk yılları ve daha sonra ilk önce tabii Rusya'nın futbol kulüplerinde futbol oynamış ve ta ki Abramovich'in onu Chelsea'ye davet etmesine kadar bu hikayenin başlangıcı başlıyor. Yani Chelsea'ye transfer oluyor. Chelsea'de tabii tutunması biraz zor. Güzel oynuyor, her şey yerinde ama tabii Chelsea kulübü onu kiralık işte Fulham'a, şuraya buraya, yani 4 tane, toplam 4 tane kulüpte İngiltere'de oynamış ve bir de ara sıra şöyle bir Fransa'ya uzanmış, Bordeaux'da da, Bordeaux takımında da oynamış. Şimdi mevkisini söylüyorum futbol sevenlere. Mevkisi libero önü, yani orta sahanın kesici, yani ne diyelim ona, <clears throat> savunmaya yönelik orta saha oyuncusu. Normalde de bu çünkü çok koşmayı seven bir adam. Yani fonksiyonel kapasitesi çok yüksek ve vesaire vesaire. Şimdi bu şimdi ne alakası var diyeceksiniz. Evet, Smertin 2009'da futbolu bırakıyor. Futbolu bırakıyor ve maratonlara, yani maratona merak sarıyor. Maraton, yani ilk önce yarım maraton koşuyor, ondan sonra maratonlara. Öyle ki 6 tane mayor, yani major, ne diyeyim yani büyük diyeyim hadi Türkçesi. Maratonlara katılıyor, Londra'ya gidiyor, ondan sonra Berlin, sırasıyla Boston, New York, ya bütün Tokyo, bütün büyük maraton, 6 tane büyük maratona katılıyor ve başarıyla bitiriyor tabii. Ondan sonra ama size asıl anlatmak istediğim hikayenin en son yani noktası, Ha, bunun dışında Smertin futbolu bıraktıktan sonra Lokomotiv Moskva'nın işte as başkanı oluyor, onların danışmanı oluyor. Ondan sonra Dinamo'yla devam ediyor, Dinamo Moskva takımın, yani politikaya atılıyor, kendi bölgesinin milletvekili seçiliyor vesaire vesaire. İnanılmaz bir adam. Aynı zamanda antirasizm, yani <clears throat> ırkçılığa karşı Rusya'nın sorumlusu, Rusya'nın ülke olarak sorumlusu. Yani inanılmaz çok yönlü bir adam. Ama size asıl anlatmaya <laughs> çalıştım. Bakın sırası gelmiyor. İşte geçen Mart ayının başında, yani bu ayın başında Baykal Gölü'nde yapılan maraton. Biliyorsunuz maratonlar normali de ekstrem de daha da ekstremleri var. Mesela Sahra çöllerinde yapılan maraton var. Biliyorsunuz çok ünlü bir maraton. Ondan sonra kutuplarda yapılan bir maraton var. O da çok ünlü, yani ekstrem bir maraton. Ama Baykal Gölü'nde kendisinin organizasyonda olduğu, yani <clears throat> Alexey kendisi organizasyonda ve bu Baykal Gölü'nün donmuş suların üstünde yapılan bir maraton organize ediyor. Ve sadece maraton değil, bir şenlik organize ediyor. Ama maratonun ve bu şenliğin amacı hava kirliliği, ortam kirliliği, yani bütün kirliliklere karşı, yani doğayı koruma amaçlı yapılan bir maraton bu. Bir çağrıdır bu filan. Ondan sonra <clears throat> işte maratona katılıyor. Normalde o maraton her yıl yapılıyor. Ama bu yıl pandemiden dolayı 150 sporcu, normalde ortalama 150 sporcu bütün dünyada. Yani bir 20 ülkeden sporcu geliniyor normalde ama bu yıl sadece 83 sporcu katılıyor ve sadece 6 ülkeden geliyorlar yani. Şimdi maratona geçmeden bir Baykal Gölü'nü size kısacası tanıtayım. Baykal Gölü Güney Sibirya'da, Sibirya bölgesini bir düşünün, böyle büyük büyük bir bölge. Onun en güneyinde, yani en sıcak <laughs> diyelim yeri ve Moğolistan, böyle haritaya baktığınızda Moğolistan coğrafyasının ortası, yani biraz üstünde, ortasında. Ve Irkutsk kasabası, şehri var. Ve tabii ki o Buratya Özerk Cumhuriyeti ile sınırı var. Ve Baykal Gölü neyle ünlü efendim biliyorsunuz, Baykal Gölü dünyanın en derin gölüdür. Yani hem büyük, en büyük demiyoruz ama en derin gölüdür. 1600 küsür metre derinliği var. Yani neredeyse bir deniz kadar derinliği var Baykal Gölü'nün. Özelliği bu. Ve <clears throat> Şimdi biz güney dedik de Sibirya'nın ama yine de 25 derecede yapıldı yarış. Eksi 25 derecede yapıldı yarış ve inanılması zor ama sürprize şimdi sürprizi söyleyeyim. Bu maratonun galibi Alexei Smertin oldu. Evet. Evet, futbolcu, eski futbolcu, milletvekili Alexei Smertin bu maratonu kazanabildi. Ve maratondan sonra söyledikleri, zaten çok zor bir maraton. Söyledikleri şu, dedi ki bu maratonda hazırlıktan ziyade karakterini ve zorlukları la karşı mücadele etmeye bilen kazanır. Ben bir de gücünü iyi böyle parselleyebilen, yani ben eski futbolcu olduğum için gücümü çok güzel kullanmayabiliyorum, parselleyebiliyorum yani dakika dakika. İşte maratonu kazanmanın sırrı bu, ekstrem situasyon. İnanılmaz bir koşu, yani düşünebiliyor musunuz? Buzların üstünde yer yer diyor ki birer 20'şer 30'ar santim yarıklar var. Onları atlamak zorundasın. Ayağın oraya düşmemesine dikkat etmelisin. Özel bir ayakkabılarla, özel bir yani ekipmanla koşuluyor ve yani orada her su yardımı, her gıda yardımı çok önemlidir bu maratonun içinde. Uzun lafın kısası, sizi yormayayım. Yani Baykal maratonu kışın, yani <laughs> buzların üstündeki maratonu yani size anlatmayayım daha yani. Zorlukların ağababası yani. Ve Smertin bu maratonu kazanabiliyor. Kazanabiliyor. İşte şimdi size adam gibi adamdan bahsettim mi söyleyin. Yani bir de size başka bir şey söyleyeceğim. Bizim medya bu maratonu sadece böyle geçti yani. Söylediler yani, var. Bir iki medyada çıktı. Yani işte bu maratonu şu kazandı filan. Ya o güzelliği bir görün kardeşim. Güzelliği bir görün. Burada adam gibi adamdan bahsedin. Bu adam belki abartılı olabilecek ama bu adam bana göre ve sadece bana göre de değil, inanın. Putin'in Rusya'sından sonraki belki de yeni lideri yani olacak. Tabii o tür ülkelerde yani şeyi vermek, yani iktidarı vermek, silahsız vermek yani çok zordur. Ama şey olarak, yani şahsiyet olarak, şahsiyet, irade güçle, her tür yani karakter gücü olarak ben Alexei Smertin'in ileride Rusya'nın lideri olabileceğini düşünüyorum. Neden olmasın? Zor ama neden olmasın?
Evet arkadaşlar, ben bunları söyledikten sonra yerimde zor duruyorum. Hani şu anda o kadar motiveyim ki bugün belki de çift antrenman yapacağım. Yani beni durdurmayın. Siz de aynı şeyi yapın. Hepinize iyi günler diliyorum ve kolay gelsin. Hemen çıkın.